Evet. Kazanım kaçtı bu? Kazanım on yedi idi galiba. Kazanım on yedi ile devam ediyoruz. Hemen şöyle bakalım. Evet, kazanım on yedi. Kazanım on yedi ile devam ediyoruz. Verilen ifadenin eşiti kaçtır demiş. Şimdi burada verilen ifadeye baktığım zaman kök eksi dört. Normalde kök dört ikidir ama eksi dört olduğundan kök eksi bir i olduğu için karmaşık sayılarda bu iki i'ye eşittir. Artı kök eksi on altı i, on altı kök eksi on altı pardon on altı dört diye çıkar, kök eksi bir i önünde eksi olduğu için. Eksi buradaki kök yirmi beş beş diye çıkar. Kök eksi bir i yani eksi kök, e, kök eksi yirmi beş beş i oluyor. Burası ne oldu o zaman? iki i dört i daha altı i eksi beş i i oldu. Direkt şuradaki katsayılardan bunu görebiliyorum zaten. Cevabım D oldu. İkinci soru. Verilen ifadenin eşiti. Şimdi verilen ifadeye baktığım zaman kök yirmi beş beş kök eksi yirmi beş beş i. E, eksi olduğu zaman önüne i geliyor. Öyle düşünebilirsin. Kök eksi dört dört iki diye çıkar. Artı iki i. Eksi kök eksi seksen bir seksen bir dokuz diye çıkar. dokuz i oldu. Burası ne oldu o zaman? beş iki daha yedi eksi dokuzdan eksi iki i oldu. Cevabım E oldu. Üçüncü soru. Kök dört çarpı kök eksi bir artı kök eksi otuz altı. Şimdi burada kök dört dediğim iki. Kök eksi bir dediğim i'ye eşit. Bu direkt iki i oldu. Artı kök eksi otuz altı. otuz altı altı diye çıkar. Eksi olduğundan dolayı altı i. Yani iki artı altıdan sekiz i oldu benim ifadem. Cevabım E oldu. Geçtim dördüncü soruya. Ee, ifadesinin eşiti kaçtır demiş. Şimdi burada ben ne yapacağım o zaman? Verilen ifadeyi düzenleyeceğim. Şimdi kök eksi on altı, on altı dört diye çıkar. Eksiden dolayı dört i. Kök eksi yirmi beş, beş i. yirmi beş beş diye çıktı. Eksiden dolayı i. Eksi kök eksi bir. Eksi kök eksi bir zaten i'nin tanımı. İ olarak tanımladık onu. Bölü kök eksi dört iki i. Kök eksi dokuz üç i. Eksilerden dolayı hep i geldi. Yani yukarısı dokuz eksi katsayılara bakıyorum. dokuz eksi birden sekiz i bölü aşağısı iki i artı üç i beş i. E bu durumda ne olacak benim ifadem? sekiz bölü beş olacak. İ'leri direkt yani sadeleştirebiliyorum burada. Çünkü artık i'nin kök eksi bir olduğunu biliyorum ben. sekiz i bölü beş i'den sekiz bölü beş olacak cevabım. Ve bu kazanımı bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.